Yine aynı kişinin şirketi AK Partili Isparta Belediye Başkanı'na çok lüks kategorisine giren milyonlarca liralık çok lüks kategorisi, kusura bakmasınlar, marka ismini vereceğim, Audi A sekiz marka bir makam otomobili hediye etmiş. Hibe etmiş. Bakın kiralamamış. Milyonlarca liralık bir hediye, hem de makam arabası. Her gün bin beni hatırla. Beni sakın unutma. Hem de bir belediye başkanına. Mesela Isparta Belediye Başkanı'na bunları soracak mısınız? Başka kurum ve kuruluşlarda bu ve benzeri işlemler yapılmış mı, bunları araştıracak mısınız?